Alo.
Hocam merhaba. Takas var mıydı motorla?
Motor ne?
Kawasaki Ninja.
Ninja mı?
Aynen Kawasaki bilirsin ya.
Hocam o Bitcoin mi?
Tabii canım Bitcoin. Bildiğin Kawasaki ya.
Neredesiniz hocam?
Nerede buluş? Ortak bir yerde buluşalım. Sen şehirde misin?
Evet. Motel motel gel.
Ta- tamam hadi görüşürüz.
Alo efendim.
Kral motelde misin? Motorlu ben. Motor satacak kişi.
Reis sen insanları <laughs> kaçırıp vuruyormuşsun.
Efendim?
Sen insanları kaçırıp vuruyormuşsun.
Ne alaka oğlum, ben öyle bir şey mi yapıyorum? Gelsene moteldeyim hocam.
Ben ö- ben öyle bir istihbarat aldım. Aman aman gelmem ben.
Ne alaka oğlum? Mal mısın?
<laughs> Reis <laughs> ben çok korkuyorum ben.
Lan ben istersen beni araştır. Mike ben. Mailde Mike aratırsan görürsün. Gel. Motel üstündeyim.
Reis ben çok korkuyorum. Sen insanları kaçırıyormuşsun.
Da Hı. Ya oğlum gel gel, ne olacak?
Bu motor da çok güzel. Gezdirsin bakalım.
Bin bin bin. Bin gezdireyim bin. Bin gezdireyim gel.
Lan Kawasaki buymuş.
Kawasaki oğlum.
Kafasına.
Al sana Kawasaki. Bak. Binsene oğlum, gezek amına koyayım. Deli misiniz beyler?
Ne?
Deli misiniz siz?
Değil.
Abi o nasıl bir hız öyle?
Buyurun hadi, nerede araban?
Ne?
Araba nerede oğlum? Ben araba takaslayacağım Kawasaki'yle.
Abi bir kere bir kere deneyebilir miyim?
E, tabii canım buyur al dene.
<laughs> Ver bir anahtarı.
Canını yediğim. Vereyim.
Dayı üç beş kuruş versene bana.
Dur ama ileride vereyim, gel başkasına gitmesin.
Vın vın vın.
Tamam gel dayı.
Vın vın vın. Ne oluyor ya?
Ver dayı hadi.
Al Caniko.
Hadi gidek.
Gidek kanka, bir dakika geliyorum.
Hadi gidek.
Nereye gidelim kardeşim?
Bu niye bu kadar hızlı gidiyor amına koyayım, bu ne? Süreceğim motoru. Aa.
<laughs> Buyur kral. Tabii canım adamsın.
Bas bas. Bas aslanım. Ben motoru çok seveyim. Adam öldü ama.
Yanlışlıkla kaza yaptı adam, geçmiş olsun. İyi ya, bayıldı bayıldı.
Vallahi ya. Yapmış.
Bak yaralamış.
Öyle değil gibi.
Yaralı. Motor kazası, motor kazası.
Mesele uzmanı.
Mesele uzmanı benim. Meselem yok ya.
He.
Mesele?
Yok, herhangi biriyle meseleniz olursa.
Yok yok.
Ha okey, tamam, hadi görüşürüz o zaman.
Beyefendi iyi misiniz?
Vallahi cillop gibiyim ya Cano.
Cillop gibi misin?
San çok teşekkür ederim sana.
Rica ederim. İyi günler.
İyi gün, iyi günler, iyi günler, iyi günler.
Sıkıntınız yok değil mi?
Bizim papatya nerede ya? Papatya'yı tutukladınız mı?
Ya ben ben mi seni öldürdüm canım ya?
Papatya. Ya yok ya. Bu motor sürüyordu. beş yüz altı yüz oldu bir anda, gerisini görmedim.
Kaza yaptı. Yani beni salın hadi.
Vallahi bir şey yapmadı.
Öyle mi?
Vallahi bir şey yapmadı. Ben bu şofördü.
Dedim doğruyu dedim, doğruyu dedim.
Sen bize niye zorluk çık?
Papatya bu papatya. Harbi.
Elinde pompalıyla geliyor. Ne yapayım ya?
Pompalı değil yalnız o. Bing bing. Haberin olsun.
Ne o?
Bim bing. Abla o bilmez silahları abla.
Orman içi mi?
Ben bilmem.
O süt de büyüdü abla.
Suçsuz yani bu adam.
Senin gibi silahlı bir insan değil bu.
Evet, ben dağda büyüdüm, ben dağda büyüdüm.
Evet.
Hayvanlarla, ineklerle beraber.
Bırakalım ya kaptanım bu seferlik.
Papatyam.
Bence de ya. Bırakalım adam. Bir saniye şöyle.
Tamam.
Hadi gidin.
Me- Memur Bey çok
Gidebiliriz.
Çok sağ olun memur bey.
yakışıklısınız.
Sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı görevler.
Gel canım gel, biz motor sürek. Sen motor sür, arkana bin.
Bana motor bul acil. Bana motor bul.
Bir şey soracağım beyefendi.
Motorun nereye gitti lan?
Motorunuz nasıl altı yüz gördü acaba?
Hangi? Efendim?
Motorunuz nasıl altı
Nasıl
Yardımcı olayım falan
yüz gördü?
altı yüz gördü lan motorun senin?
misin?
Kawasaki.
Benim değil ki.
Kod dediğim ilgilenirsin.
Kimin?
Yardımcı
Senin ya oğlum o.
Ne, ne alaka oğlum? En son altı yüz oldu, öldüm ya.
Bir gelsene bir gel gel. Beyazlı gel bir. Beyazlı gel buraya. Gel gel.
Geliyorum.
<laughs> Oğlum bunlar deme inandı amına koyayım. Ay. Yavşak ya.
Buyurun.
Şimdi sana bir tane bisiklet vereceğim. Bir sürsene bisikleti.
Tabii.
Nerede o?
Şey diyeceğim ya. Ben nasıl gideceğim? Araba yok.
Sür bakayım şunu. Gel.
Araba yok.
Tanımazsan tanıma. Ben söz verdim Allah'a, yemin ettim vallaha.